Reklamların ardından maç günü devam ediyor. Üçüncü ve son saat dilimindeyiz. Şu anda devam etmekte olan Kasımpaşa Hesap.com Antalyaspor mücadelesi 0-0 golsüz eşitlik sürüyor mücadelede ve dakikalarsa 66'yı gösteriyor. Saatler 17'yi gösterdiğinde ise Kocaelispor ve Trabzonspor karşı karşıya gelecek. Biz de bu saat dilimine Kocaelispor Trabzonspor mücadelesini konuşarak başlayalım. Selahattin Kınalı Trabzonspor adına 2026 yılı Süper Kupa mesaisiyle başlamıştı. Kadroda önemli eksiklerin olduğu bir Galatasaray maçı ki Onuachu'nun bugün yetiştirilme çabası vardı ama maç kadrosunda olmayacak. Bunu belirtelim. Nasıl bir Trabzonspor takımı bugün Kocaelispor deplasmanında öngörüyorsunuz? Beklentiniz nedir?
Öncelikle Kocaeli stadında ve ekran başında maçı izleyecek olanlara bir uyarıda bulunalım. Maç başladığında turuncu renkli formayla oynayan takım Trabzonspor olacak. Çok aramasınlar yani. Kim oynuyor diye sormasınlar. Trabzonspor'un deplasman renklerinden biri maalesef turuncu. Bir turuncu sevdasıdır gidiyor. Savunanlar da şunu diyor. Ya her takımın işte öyle bir forması var. Evet var. Sen Beşiktaş, Galatasaray ya da Fenerbahçe'nin ligde kendi orijinal renklerinin dışında kaç maça çıktığı sorusunun cevabına bakarlarsa Trabzonspor'un forma seçimi konusunda içine düştüğü yanlış anlaşılır. Trabzonspor bordo mavidir. Olabildiği kadar da bordo mavi giymelidir. Fakat bugün yine ne hikmetse yine turuncu bir formayla çıkılıyor. Turuncu formanın neleri çağrıştırdığını herkes aşağı yukarı biliyor. Bakalım bu yanlışta ne kadar ısrar edecekler.
11 belli olmuş, aktarabilir miyim müsaadenizle?
Lütfen.
Sonrasında ilk 11 üzerinden de konuşmaya devam edelim hatta. Kalede bugün Andre Onana görev alacak. Savunma hattında Batagov, Vaivu, Mustafa Eskellaç ve Wagner Pina dörtlüsünü göreceğiz. Orta alanda ise Folcarelli ile beraber Olay ikilisi bugün uzun bir aradan sonra tekrar merkezde yan yana göreceğiz bu ikiliyi. Hücum hattında ise sağda Zubkov, solda Olaikbe, merkezde Ernest Muçi, en uçta ise Felipe Augusto 11 ile bugün Trabzonspor Kocaelispor deplasmanına çıkıyor. Aslında çok da sürpriz olmayan bir 11.
Evet, sadece Onuachu beklentisi vardı. Sayın Başkan da uçağı hazır etmişti aslında. Eğer Onuachu dün ilk 11 başlamasaydı Onuachu'yu alıp gelecekti. Bu maç kadrosunda olacaktı. Fakat Onuachu dün 11 başladı. Maç uzadı. Kupalar, törenler, şu bu. Çocuk da yoruldu zaten. FIFA'nın tanıdığı hakları da var. Yani isterse gelir oynar, istemezse oynamaz. O yorgunlukla çocuğun bir gün dinlemek istemesini de anlıyoruz. O gelmedi. Onun dışında beklenen kadro buydu zaten.
Olaigbe son haftalarda birazcık kıpırdanma içinde. Hoca yine sahaya attı onu, bir şans daha veriyor. Eğer Trabzonspor sol kanat için bir oyuncu transferi yapamazsa zaten Olaigbe kalacak. Onun dışında beklenen kadro ligdeki ilk maçına çıkacak. Çibuku demek daha kolay geliyor o sağ stopere.
Chibuike.
Çibuku'nun da
İstanbulspor maçında da oynamıştı ama evet ligdeki ilk maçı olacak.
ligdeki ilk maçına çıkacak ama karşı tarafta da Kocaelispor var. Son 8 haftadır gayet iyi sonuçlar alıyor. Taraftarıyla bütünleşiyor. Selçuk Hoca'nın da büyük katkısıyla olsa gerek.
Evet, zor bir maç olacak.
Bir kompakt bir oyun oynuyorlar. Direniyorlar, teslim olmuyorlar. Çok güzel bir maç olacağı fikrindeyim ben.
Peki. Bir gidelim o zaman Kocaeli'ye. Kocaelispor, Trabzonspor maçını da Aspor ekibinden İbrahim Uslu takip ediyor. Soğuk deba var. İbrahim, kolay gelsin öncelikle. İlk 11'ler belli oldu. Maça dair ve takımlara dair son notlar için sözü bir kez daha sana bırakalım.
Teşekkürler Furkan. Kocaeli'den mutlu pazarlar. Trendyol Süper Lig'de ikinci devre start aldı. 18. hafta mücadelesi Kocaelispor'la Trabzonspor karşı karşıya geliyor. Mücadele Turka Kocaeli Stadyumunda, maçın başlamasına bir saatten az bir zaman dilimi kaldı. Takımlara kısa bir parantez açacağım. Ondan sonrasında kadroya geçiş yapacağız. Hafta boyunca Trabzonspor bu maçın hazırlıklarını sürdürdü. Teknik direktör Fatih Tekke özellikle bireysel hata ve duran top zafiyetleri üzerine yeni taktik yüklemeler yaptı takıma. Trabzonspor'un hedefi ligin ikinci devresinde minimum gol yemek, minimum savunma zafiyeti. Trabzonspor'da sakatlıkları bulunan Zubkov, Mustafa Eski Hellaç ve Okay Yokuşlu kadroya geri döndü ve Afrika Kupası'ndan dönen Olay'ın de yine kadroya döndüğünü belirtelim. Afrika Kupası'ndan henüz dönmeyen Onuachu bu karşılaşmada süre alamayacak. Yine sakatlıkları bulunan Visca, Savic ve Bania'nın sakatlığından ötürü bu karşılaşmada forma giyemeyeceğini belirtelim. Trabzonspor ideale yakın 11 ile sahaya çıkacak. Ligin ilk yarısındaki karşılaşmayı da Trabzon temsilcisi 1-0 kazanmıştı. Kocaelispor'a geçiş yapalım. 16 yıl sonra tekrar Süper Lig'e merhaba dedi Körfez temsilcisi. Selçuk İnan önderliğinde ligin ilk haftalarında istediği sonuçları alamasalar da sonrasında toparlandılar. Özellikle saha ve seyirci avantajını çok iyi kullanan bir takım Kocaelispor. Nitekim Galatasaray galibiyeti de hafızalardaki tazeliğini hala koruyor. Kocaelispor da bugün saha ve seyirci avantajıyla kazanmak isteyecektir. Bu bilgiler ışığında beklediğimiz muhtemel 11'e değil ilk 11'lere geçiş yapalım. İlk 11'ler açıklandı. Hemen Trabzonspor'un 11 ile başlayalım.
Trabzonspor Onana, Batagov, Chibuike, Mustafa Eskihellaç, Pina, Folcarelli, Olay, Zubkov, Muçi, Olaigbe ve Augusto 11 ile sahada olacak Karadeniz Fırtınası. Ev sahibi Kocaelispor'un ilk 11'i de şu şekilde: Jovanovic, Ahmet Smolcic, Dijksteel, Haydara, Linetty, Tayfur, Rivas, Akci, Çurlio ve Petkovic 11 ile sahada olacak Kocaeli temsilcisi de. Tabii hava durumuna da bir parantez açmak lazım. Sabahın erken saatlerinde kar yağışı hakimdi. Şu anda sulu kar bizleri karşıladı. Maçın başlamasına bir saatten az bir zaman dilimi var. Takımlar sahada, taraftarlar tribünde bu önemli karşılaşmayı bekliyorlar. Kazanan takım Trabzonspor kazanırsa zirve yolculuğunda gerçekten kritik bir virajı aşmış olacak. Kocaelispor'un da ligin orta sıralarında zirveye doğru tırmanma hedefi olduğunu belirtelim. Kocaeli Turka Stadyumunda yine gelişmeler oldukça bağlanmaya ve aktarmaya devam edeceğiz Furkan.
İbrahim Uslu'ya çok teşekkür edelim. Bugün hem İstanbul'da hem de çevre illerde gerçekten çok soğuk bir hava var. Kolay gelsin dileklerimizi iletelim bir kez daha ekip arkadaşlarımıza. Taner, seninle devam edelim.
Tabii.
Kocaelispor Trabzonspor maçına dair senin beklentin ve yorumun nasıl olacak? Bunu da rica edelim.
Şimdi ben de hani konuyu Kocaelispor tarafından giriş yapmış olayım. Şu anda ligin en derli toplu oynayan takımlarından bir tanesi Kocaelispor. Hatta belki de o kötü bir giriş yaptığı ilk 5-6 haftayı da çıkartırsak ondan sonraki haftaların da puan tablosunda ligde ilk 3'te bulunan bir takımdan bahsediyoruz. Trabzonspor bir kere bu bilinçle sahada olmazsa Kocaelispor'un burada Trabzonspor'a kesebileceği bir fatura olabilir. Önce bunun farkındalığının çok üstünde olması gerekiyor Fatih Tekke'nin ve Trabzonsporlu oyuncuların. Ki bu sahada Galatasaray'ın oynadığı oyun ve kaybettiği puanı da yine hatırlayabiliriz.
Evet, şu ana kadar ligdeki tek mağlubiyetini Kocaelispor deplasmanında aldı.
Aldı, yenildi. Evet. Ve Galatasaray'ın orta sahasının maç boyunca sadece 5 tane kilit pas ancak atabildiği, çift santrfor oynamasına rağmen Galatasaray pozisyona giremediği bir oyunu vardı. O yüzden de burada Kocaelispor bu tarz maçlara özellikle çok daha farklı motive olabilen bir camia. Tribünün etkisini zaten sevgili İbrahim Uslu bahsetti. Etkiyi oradan da yine görecekler. O yüzden de Trabzonspor'un karşısında kolay bir rakip yok. Zor bir maç olacak ve fikstür açısından da Trabzonspor için şanssız bir zamanlama. Yani Trabzonspor'un bu fikstür içerisinde belki de Kocaelispor'la oynadığı dönem açısından bakarsak biraz çok formda girdikleri bir dönemde Trabzonspor'un şu anda Kocaeli ile oynuyor olması da bir dezavantaj onlar için. Ama tabii Trabzonspor'un futbol açısından da şunu söylemek lazım. Oynanan oyunun Kalitesi de bu sahada yenilgi alan Galatasaray'ın oynadığı oyuna bence bir adım daha önde gidiyorlar. Futbol anlamında daha derli toplular. Yeni transferler ne yapar göreceğiz ama işin finalinde kadro derinliği açısından da biraz daha iyi durumdalar. Bu yüzden de Fatih Tekke'nin burada ilk 11 planı tutmasa bile Kocaelispor'a karşı kulüp alternatifleriyle de oyunun kilidini açmaya çalışması çok muhtemel gibi gözüküyor.